Arkadaşlar merhaba. E, yine bir videoda birlikteyiz. E, çok fazla soru alıyorum. G S B nedir? Açılımı nedir? Hangi tarihte kurulmuştur? Öncesinde bakanlık olmadan önceki adı nedir? Birçok soru alıyorum özel mesaj olarak Instagram'dan, biliyorsunuz Güvenlikte Başarı ismiyle bir Instagram hesabım da var. E, oradan mesaj olarak, e, YouTube'dan telefonuma gelen mesajlar var. E, bunları topluca tek videoda toplamak istedim. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı arkadaşlar, tarihçesiyle başlayalım. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde kabul edilen üç bin beş yüz otuz sayılı kanunla Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü kuruldu. bin dokuz yüz altmış dokuz Türkiye Genel Seçimlerinin ardından ilk kez Spor Bakanlığı adıyla kurulan bakanlığın başına üç Kasım bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İsmet Sezgin atandı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında adı Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak değiştirildi. bin dokuz yüz seksen üç Türkiye Genel Seçimlerinin ardından ise Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı adını aldı. bir Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren Gençlik ve Spor'dan sorumlu Devlet Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü olarak faaliyetlerine devam etti. iki bin on bir yılında ise Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı adıyla yeniden kuruldu. Özgeçmişiyle tarihçesi bu arkadaşlar. Peki G S B nedir? Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'na bağlı olarak çalışan gençlik ve spor işlerinden sorumlu olan bakanlıktır. G S B kelimesinin açılımı olan Gençlik ve Spor Bakanlığı iki bin on bir yılında kuruldu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tarihsel gelişimi bu şekilde. Az önce okudum ama tekrar yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde kabul edilen üç bin beş yüz otuz sayılı kanunla Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü kuruldu. bin dokuz yüz altmış dokuz Türkiye Genel Seçimlerinin ardından ilk kez Spor Bakanlığı adıyla kuran bakanlığın başına üç Kasım bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İsmet Sezgin atandı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında adı Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak değiştirildi. bin dokuz yüz seksen üç Türkiye Genel Seçimlerinin ardından ise Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı adını aldı. bir Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren Gençlik ve Spor'dan sorumlu Devlet Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü olarak faaliyetlerine devam etti. En son şurada da ifade edildiği gibi iki bin on bir yılında ise Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı adıyla yeniden kuruldu.
Peki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın görev ve yetkileri arkadaşlar. Bunlar da size sorulabilecek sorular arkadaşlar. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı alımı yapacak. Bunun hakkında da bilgi sahibi olmanızda yarar var diye düşünüyorum. Gençliğin kişisel ve sosyal gelişimini destekleyici politikaların tespiti amacıyla gerekli çalışmalar yapmak, farklı genç gruplarının ihtiyaçlarını da dikkate alarak gençlerin kendi potansiyellerini gerçekleştirebilmelerine imkan sağlamak, karar alma ve uygulama süreçleriyle sosyal hayatın her alanına etkin katılımını sağlayıcı öneriler geliştirmek ve bu doğrultuda faaliyetler yürütmek. İlgili kurumların gençliği ilgilendiren hizmetlerinde koordinasyon ve işbirliği sağlamak. Gençliğin ihtiyaçları ile gençliğe sunulan hizmet ve imkanlar konusunda inceleme ve araştırma yapmak ve öneriler geliştirmek, gençlik alanında bilgilendirme, rehberlik ve danışmanlık yapmak. Gençlik çalışma ve projelerine ilişkin usul ve esasları belirlemek. Gençlik çalışma ve projeleri yapmak, bu çalışma ve projeleri desteklemek, bunların uygulama ve sonuçlarını denetlemek. Spor faaliyetlerinin plan ve program dahilinde ve mevzuata uygun şekilde yürütülmesini gözetmek, gelişmesini ve yaygınlaşmasını teşvik edici tedbirler almak. Spor alanında uygulanacak politikaların tespit edilmesi amacıyla gerekli çalışmaları yapmak, teşkilatlanma federasyonlarının bağımsızlığı, spor tesisleri, eğitim, sponsorluk, sporcu sağlığının korunması, uluslararası organizasyonlarla ilgili çalışmaların koordine etmek, değerlendirmek ve denetlemek. Spor kuruluşlarının kurulmasına ve diğer hususlara ilişkin usul ve esasları tespit etmek. Bakın bunlar hepsi yetkiler içerisinde. Gençlik ve spor kulüpleriyle başarılı sporcuları ve çalıştırıcıları desteklemek. Yurt yapmak. Hepimiz e, biliyoruz K Y K yurtlarını, öğrenciler, başka illerden gelen öğrencilerin, barınma sorunu yaşayan öğrencilerin üniversite hayatları boyunca kalabilecekleri, e, ikamet edebilecekleri yerler. Yurt yapmak, yaptırmak, işletmek, işlettirmek, desteklemek ve yurt hizmetlerine ilişkin usul ve esasları belirlemek. Öğrencilere verilecek öğrenim kredisi, burs ve diğer yardımlara ilişkin hizmetleri yürütmek ve bunlara dair usul ve esasları belirlemek.
Bakanlık hizmetlerine destekleyici arsa ve arazi temin etmek, bina ve tesis yapmak, yaptırmak, satın almak, kiralamak, devretmek, devralmak ve bu hizmetlerle ilgili her türlü mali ve ekonomik girişimde bulunmak. Bakın gelecek gençliğimizde arkadaşlar. Gençliğimize güveniyoruz ve onlar için yapılması gereken her şeyi ülke olarak elimizden geleni yapmaya özen gösteriliyor, yapılmaya özen gösteriliyor. Bunlar için de Gençlik ve Spor Bakanlıkları kuruldu, bakanlığı kuruldu. İllerde de Gençlik ve Spor Müdürlükleri, il müdürlükleri var. Kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle verilen diğer görevleri yapmak. Bunların hepsi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın görev ve yetkileri arkadaşlar. Hepsi gençlerin kişisel ve sosyal gelişimlerini destekleyici politikaların tespiti amacıyla gerekli çalışmaları yapmak, farklı genç grupların ihtiyaçlarını dikkate alarak gençlerin kendi potansiyellerini gerçekleştirebilmelerine imkan sağlamak, karar alma ve uygulama süreçleriyle sosyal hayatın her alanına etkin katılımını sağlayan öneriler geliştirmek ve bu doğrultuda faaliyetleri yürütmek. İlgili kurumların gençliği ilgilendiren hizmetlerinde koordinasyon ve işbirliği sağlamak. Peki bu bakanlık ne zaman kuruldu? Özetle şuraya çıkardık. Genel bilgiler. Kuruluş tarihi yirmi dokuz Haziran iki bin on bir arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kuruluş tarihi. Daha önceki ismi neydi? Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'ydü arkadaşlar. Şimdiki adı Gençlik ve Spor Bakanlığı. Değil mi arkadaşlar? Gençlik ve Spor Bakanlığı. Daha önce Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü. Türü bakanlık. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak hizmet veriyor. Kime, nereye bağlı? Bağlılığı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığına bağlı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığına bağlı. Adresi Büyük Esat Mahallesi, Koza Sokak, No otuz dört, Çankaya, Ankara. Bakanlığın bulunduğu adres arkadaşlar. Peki, bakanı kim? Mehmet Kasapoğlu. Bakanı Mehmet Kasapoğlu. Diğer e, bakan yardımcıları, yöneticiler kimlerdir gibi bir soru da gelebilir. E, çünkü siz Gençlik Spor Bakanlığı'nın mülakatına hazırlanıyorsunuz. Bakanı Mehmet Kasapoğlu, Hamza Yerlikaya, Sinan Aksu, İhsan Selim Baydaş, Halis Yunus Ersöz Bakan Yardımcıları arkadaşlar. Bakan Yardımcısı. Bir web adresi var. E, takıldığınız, merak ettiğiniz hani e, bir şey varsa inceleyebileceğiniz g s b nokta gov nokta t r web adresi g s b nokta gov nokta t r arkadaşlar. Daha önceki ismi, iki bin on bir yılından önceki ismi Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'ymüş. Şu anda yani yirmi dokuz Haziran iki bin on bir tarihinden sonra genel bilgilerde Gençlik ve Spor Bakanlığı oldu arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı, bakın. Gençlik ve Spor Bakanlığı. iki bin on bir yılında kuruldu. Mehmet Kasapoğlu da sorumlu bakan. Sevgiyle kalın. Hepinize başarılar diliyorum.